ثابت.
Efendim ben düğün sahibi adına hepiniz hoş geldiniz.
ما بنمشيش جنب الحيط، احنا بنمشي في نص الشارع.
Her eğlenceler dilerim. O güzel alkışlarınızla bu gecenin prensesine alkış gelsin bakalım.
حركة بشم التخبيط، لو في كلام مش سامع.
Hoppa Kuruçay var. Çocuklar sol tarafı boşaltın abiciğim. Evet. Hazır olun bakayım arkaya. Hazır olun. Kuruçay alkışlarınıza.
سريع ثابت.
Bu gecenin süper gelinine alkış yap bakayım Kuruçay. Oo.
على وضعنا ثابت سريع، مش عاوز حركة ثابت.
Yaşa. Geçelim mi romanlara? Dur para atıyorlar biraz daha kaldır ha. Aman aman aman.
على وضعنا ثابت.
Evet. Efendim şöyle kuvvetli bir alkış gelsin gelin. Geleneksel roman havalarına geçiyoruz efendim. Oturan herkes alkış yapsın bakalım. Serkan abi gönder bakalım dokuz sekizlikleri. Haydi bakalım buyursunlar. Kuruçay, alkış yap bakayım Kuruçay. Yaşa şarkı. Çek, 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 çek. Alkış gelsin bakayım. Hazır. Son, iki, son, iki, üç, dört. İmparator karısı siz biliyorsunuz. Kadına gibi siz yaşıyorsunuz. Kimseye boyun eğmiyorsunuz. Adıma varını. Son, iki, üç, dört. Sever beni hasretinle dolu dizgin. Arkasında bir ömür hayat gizli. Dünya gizlerinin önünde. Kalitenin adresi o da seni. Adamım benim, kralım benim. Cebi dolu paralı kocacığım benim. Adamım benim, kralım benim. Kızlar, kocasını seven alkış yapsın Kuruçay. Sağ baba. Sağ, sağ, çek, çek. Yaşa! Kız. Aman abilerimize maşallah. Yaşa! Haydi Hasan. Hasan baba geline doğru yanaş bakayım, geline doğru. Alkış gelsin bakayım Kuruçay. Çak, çak, üçe, üçe, çek, çek. Hasan baba yanaş biraz. Hazır, geliyor. Şimdi. O güzeli görünce Bir çıkar yüreğimde. O da beni istiyor, bir tane var gözlerinde. Ona haber gönder çıkar mı değil elinde. Kabul etmiş gözlerim olursa şimdi. Sıkı sıkı saracağım, kollarımı alacağım. Öpünce dudağından dünyaları alacağım. Canım sevgilim, seni, seni, seni. Dalları alacağım, altınları takacağım, günümüzü yapacağım. Sevdamız olsun, dalları alacağım, altınları takacağım, günümüzü yapacağım. Bu sefer alkışlar damada gelsin, damat sus bakayım. Üç, üç, üç,
Aman geline maşallah. Hazır. Son, iki, üç, dört. Gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın, canımsın. Seni gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın. Kuruçay, alkış gelsin prensese. Çak, çak, çek, çek, yaşa. Aman ablamıza maşallah, coştu onlar, coştu. Hazır, son, iki, şimdi. Var mı senin gibi yeryüzünde, güzelliğin ortalığı yakıyor be. Dur bakayım sana şöyle, güzelliğin yaktılar yıktılar. Şimdi var mı senin gibi yeryüzünde, güzelliğin ortalığı yakıyor be. Dur bakayım sana şöyle. Kızlar, kim alkış yapmaz evde kalsın inşallah. İçe, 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 yana, sola, oyna, yaşa. Aman gelin coştu gelin. Yaşa damat yaşa. Hazır. Son, iki, üç, dört. Taklidimi yapan sözler, arkamda dedikodulu yapıyorlar. Facebook'ta, TikTok'ta
Çaktırmadan dilimi izliyorum. Bu sözüm size anladınız. Benim gibi asla olamazsınız. Ben çakma değil orijinalim. Gelin bu tarafa dön bakayım kardeşim, karşıya dön. Karşı tarafa alkış yap bakayım damat. Coş bakayım damat. Bu tarafa Hasan baba al birini bu tarafa.
Düşmanları
Kaymasınlar.
Bak burası bal, burası kaymak. Bak burası bal, burası kaymak. Bal, kaymak, bal, kaymak, bal, kaymak.
Son, iki, üç, dört.
Sevdiğimi aldım, ahahay. Dediğimi yaptım, ahahay. Düşmanlara nispet, ahahay. Sevdiğimi sardım, ahahay.
Seni
Çatlayın bakalım, çat çat çat. Patlayın bakalım, pat pat pat. Çatlayın bakalım, çat çat çat.
Kızlar alkış yap bakayım kızlar. Çek, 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 çek. Ağa çek bakayım. Doğuya çek bakayım, damadın isteği var. Güzel bir gayda gelsin. Çek bakayım doğuya. Haydi damat. Yaşa. Yaşa Ogi. Çakma. Dondur. Dondur çakma. Dondur. Dondur çakma. Buraya. Yaşa. Kurşun iki buçuk lira dayı. Son, bir, son, iki, üç, dört.
Yıkamazlar beni de agaları gelse, üçü beşi yetmez de orduları gelse, ölüm anlatsam rekor çarpıdan, kurşun iki buçuk milyon babaları gelse, yıkamazlar beni de agaları gelse, üçü beşi yetmez de orduları gelse, ölüm anlatsam rekor çarpıdan, kurşun iki buçuk milyon.
Hasan Baba coş bakayım Hasan Baba. Çek, çek, çek,
Çek, yaşa.
Hazır. Son, iki, üç, dört.
Bastır, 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 bastır. Çektir, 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 çektir. Bastır, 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 bastır. Çektir, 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 çektir. Almayacağız. Yemeyeceğinizi.
İçmeyeceğinizi. Hani söz vermiştin ya. Saklı ya, saklı ya, ya saklı ya, ana saklı ya. Kaç para bu beygir Hasan Baba? Şimdi yedi buçuk, yedi buçuk. Bastır, bastır, çektir, çektir. Aman. Yaşa, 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 yaşa. Hey! Aman alkış gelsin onlara. Hazır. Son, iki, üç, dört. İki Kleopatra gibi. Ağzıma bak, güzel. Burnuma bak, güzel. Kaşıma bak, saçıma bak. Düşman beni kıskandı. Aha, aha. Düşman beni çekemez. Aha, aha. Aman gelini kim çekemezse çekilsinler ağzına inşallah. Ee, çek, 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 çek. Yaşa. Yaşa. Yandan, yandan, yandan. Hazır. Şimdi baksanıza ona kaymak gibi, duruş asaleti kaliteli, güzellik tacı başına, podyuma fırlamış var gök gibi. Sek sek double A, double A, double A, söyle bana double A, double A, double A, sek sek double A, double A. Kızlar, karşı tarafa alkış yap bakayım Kurusay. Çek, Rıza, Rıza, Çek. Abi al orku. Samet gel bakayım. Evet, güzel bir klip gelsin hemen canım. Yaşa damat yaşa. Aman maşallah. Yaşa. Oo. Canbay kardeş. Çek. Yok, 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 yok. Son.
İki, son, iki, üç, dört. Yalnız oturanlar Allah'ını seven alkış yap Kuruçay.
Çatlasınlar.
Patlasınlar. Düşmanları kudursunlar. Bak burası bal, burası kaymak. Bak burası bal, burası kaymak. Bal, kaymak, bal, kaymak, bal. Kuruçay coş bakayım. Çek, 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 çek.
Yaşa. Yaşa. Yok, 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 yok. Aman annemize maşallah. Yaşa. Yaşa damat. Aman maşallah. Oh, oh, ey, ey. Kuruşay yalnız bu sefer alkışlar yakışıklı damadımıza gelsin bakayım. Enişte alkış yap Kuruşay.
Çek, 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 çek. Yaşa.
Bir alkış yapar mıyız onlara? Vallahi harikasınız. Özel bir isteğiniz var mı damat? Gelin. Bize mi bıraktın?
Düşümlerde onu öptüm, köşelerde beni vursunlar, beni vursunlar. Son, iki, üç, dört. Hani vurgun düşümlerde onu öptüm de köşelerde beni vursunlar, beni vursunlar.
Hazır. Şimdi.
Bakışına vuruldum, ilk aşkı ben oldum. Baktım ona tutuldum ben, ben de bakışına vuruldum, ilk aşkı ben oldum. Baktım ona tutuldum ben.
Şimdi.
Sek sek double, double double, söyle bana double, double double, sek sek double, double double, söyle bana double.
Hasan Baba coş bakayım Hasan Baba. Neredesin Hasan Baba?
Hazır. Son, iki, üç, dört. Safmış Dünyanın arabasını, kocası elinde para makinası, dizi dizi satmış da altınları, vergi Osmanlı sana. Şimdi paralar, paralar kimde, paralar, paralar bizde, paralar, paralar kimde, paralar, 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 paralar kimde, paralar, paralar bizde, paralar, paralar kimde, paralar, paralar şimdi. Elini böyle şanı da var, biri var elini tutan şöhreti var. Kim ne derse desin adam çekemiyorlar.
Son, iki, üç, dört.
Var da var, her şey var, var da var, altınları var.
Ezan okunuyor.